Fuar her zaman gibi çok iyi geçti. Zaten İstanbul fuarları gün geçtikçe büyüyor. Dünyanın en önemli fuarlarından biri haline geliyor. Bunun en büyük göstergesi de G20'si dediğimiz bütün dünya başkanlarının, kuyumculuk başkanlarının İstanbul'da toplanması da buna işaret ediyor. Burası öylesine bir ülke değil artık. Burası çok güzel mücevher üreten, hem altın takı hem pırlantalı takı üreten, montürde dünya imparatoru diyebileceğimiz bir ülke. Dolayısıyla bu fuar gün geçtikçe büyüyecek. Benim iddiam yani Hong Kong'u da geçecek, Las Vegas'ı da geçecek, Vicenza'yı da geçecek burası. İhracatçılar Birliği şu ana kadar gelmiş en çalışkan ekip. Hepsinin ellerine sağlık. Ben de orada çalışıyorum. İşimizden çok feragat ediyoruz. İhracatçılar Birliği için çalışıyoruz. Güney Amerika olmak üzere, Avrupa olmak üzere, Rusya olmak üzere çok büyük çalışmalar yaptık ve oradan çok büyük alıcıları getirdik. Öylesine firmaları da getirmedik, iyi alıcıları getirdik. Hepsini kontrol ettik. Ve bu yüzden de pazar çeşitlenmesi oluştu. Yani herhangi bir ülkede kriz çıktığında artık Türkiye üzülmeyecek ne yapacağız diye. Biri olmazsa diğeri çalışmaya devam edecek. Türkiye'nin de international bir dergisi var artık. Bütün dünyada dağıtılan, Türkiye'yi güzel tanıtan, Türkiye firmalarını çok güzel tanıtan çok iyi bir dergimiz var. Yani o dergide herhangi bir röportajım, bir haberim çıkınca tebrik mesajları geliyor dünyanın birçok yerindeki dostlarımdan. Demek ki bu dergi her ele ulaşıyor. Ellerine sağlık yapan arkadaşların, çok güzel bir dergi olmuş.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.